Şemada arke, bitki ve hayvan hücrelerinin ortak bazı özellikleri numaralandırılarak verilmiştir. Verilen şemadaki kısımlar incelendiğinde glikozu glikojen şeklinde depolama özelliği hangi numarayla temsil ediliyor olabilir? Şimdi arkadaşlar glikozu glikojen şeklinde depo eden canlılar kimler? Yazalım hemen. Bakteriler, arkeler, cıvık mantarlar, mantarlar, hayvanlar. Arkadaşlar bitkilerde var mı? Yok. Arkelerde var, hayvan hücresinde var. O zaman arkelerde hayvanda ortak olan kim? 5. O zaman cevabımız ne olur? Edirne olur. Basit bir soru. Hücrelerde bulunan moleküllerin büyükten küçüğe sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bir kere kromozom eşittir. Kromozom eşittir DNA artı protein. Bir kere demek ki kromozom DNA'dan büyük. Yani 1 3'ten büyük olacak arkadaşlar. 1'in 3'ten büyük olmadığı şıkları eledim. Nükleotit ise arkadaşlar şöyle söyleyeyim. N tane nükleotit, bu milyonlarca da olabilir. Artık yüz binlerce de olabilir. Kim meydana getiriyor? DNA. Demek ki DNA da nükleotitten büyük. O zaman en büyük kimdir? En büyük kromozom. Sonra DNA. Sonra nükleotit. Yani cevabımız 1, 3 ve 2. Adana. Azot döngüsünde gerçekleşen bazı dönüşüm olayları aşağıda verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış olaylardan hangileri ökaryot yapılı bir canlı tarafından gerçekleştirilemez? Proteinden amino asit yani protein sindirimi. Doğadaki bütün canlı hücreler ya da bütün canlılar protein ürettiği gibi sindirebilirdi. Bu olamaz. Amino asitten amonya arkadaşlar mesela mantarlar gerçekleştirebilir, saprofit canlılar. Yani biz de gerçekleştirebiliriz değil mi? Mesela amino asiti oksijenin sonunda kullanırsak amonyak elde edebiliriz. Bu da olmaz. Ökaryot canlılar tarafından gerçekleşebilir. Amonya nitrite kim dönüştürür arkadaşlar? Nitrit bakterileri. Sadece bu olay için oluşturulmuş canlılar. Nitriti nitrata kim çevirir? Nitrat bakterileri. Dolayısıyla 3 ve 4 numaralı öncüldeki olayları sadece bakteriler yani sadece prokaryot canlılar gerçekleşir. Ökaryot yapılı canlılar gerçekleştirmez. Dolayısıyla cevabımız ne olur? 3 ve 4 olur. Aşağıda belirli bir özelliği verilen canlılardan hangisi protist aleminin bir üyesi olamaz? Hücre duvarında kitin bulunan. Hücre duvarında kim kitin bulunduruyor arkadaşlar? Mantarlar. İnsanlarda hastalığa neden olan mesela tripanosoma, mesela plazmodium sıtmaya sebep olur. Bu bir protista mıdır? Protistadır. Protista ait olabilir. Kontaktil koful bulunduran amip, öglena, ve paramesyumda ne vardır arkadaşlar? Tabii ki kontaktil koful vardır. Dolayısıyla bu da protist olabilir. Kamçı sayesinde aktif hareket edebilen diyor. Kamçı deyince aklımıza kim gelecek arkadaşlar? Yine Öglena veya Trypanosoma. Bu da olmaz. Tek hücreli olan demiş. Mesela amip, öglena, paramesyum nedir? Bir hücrelidir. Ama hücre duvarında kitin bulunduran canlı dediğinde bunun kim olduğunu biliyoruz. Mantar olduğunu biliyoruz. Protist aleminde hücre duvarında kitin bulunan bir canlı yok arkadaşlar. Cevabımız Adana. Karyotip analizi yapılan metafaz evresindeki bir embriyonik hücrede yapılarından hangilerinin gözlenmesi beklenmez? Şimdi metafaz evresi nerede? Metafaz evresi mitozda, çekirdek bölünmesi evresinde. Çekirdek bölünmesinde kromatinler kromozom şeklinde midir? Evet. İpleri kromozomlara bağlı mıdır? Evet. Ama kromatin iplik diyor. Kromatin iplik nerededir? Kromatin iplik interfazdadır arkadaşlar. Metafazda yani mitotik evrede değildir. Yine çekirdek profaz evresinde eriyerek kaybolur mu? Kaybolur. Metafazda görünmez değil mi? O zaman cevabımız ne olur? 3 ve 4 yani Ceyhan olur. Aşağıdaki soy ağacında taralı olarak verilmiş bireyler belirli bir kalıtsal hastalığı fenotiplerini göstermektedir. Buna göre soy ağacında gösterilen hastalık aşağıdaki kalıtım yollarından hangisiyle aktarılıyor olabilir? X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesine taşınan çekinik yani X küçük R ile kalıtılırsa. Farz edelim bu X küçük R, X küçük R hastalığına yakalanmış. Arkadaşlar bakın erkek çocukların hepsinin hasta olması gerekir ama burada hasta olmadığı görülüyor. O zaman A şıkkı olmaz. A şıkkı gitti. B'ye bakalım. X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesine taşınan baskın. Yani hastalık X büyük R ile taşınıyor. Şimdi bu X büyük R Y. Bu da sallıyorum. Çekinik heterozigot X büyük R X küçük R. Şimdi arkadaşlar bu kız çocuğu zaten babadan bir tane X büyük R aldı, hasta oldu. Ama şu gördüğünüz erkek çocuk arkadaşlar anneden ne de alabilir? Anneden X küçük R'ye de alabilir. Dolayısıyla X küçük R Y olabilir. Şu gördüğünüz çocuk X büyük R X küçük R oldu farz edelim. Baba zaten X küçük R Y. Baba X küçük R Y kız çocuğuna X küçük R'nin bitini gönderdi. Anneden de X küçük R'ye geldi, hasta olmadı. Buradan da anneden yine X küçük R'yi aldı erkek çocuk. Bu da hasta olmadı. Evet, X'e bağlı baskın olarak kalıtılabiliyor. Cevabımız Bursa. Şimdi C şıkkına bakalım gençler. Doğruyu bulduk, yanlışlara bakalım. Y kromozomun X kromozomu ile homolog olmayan bölgesine taşınan çekinik gen. Yani Y kromozomu ile kalıtıyor. Sadece erkeklerde olacak. Ama baktığımızda dişilerde var değil mi arkadaşlar? Olmaz. C şıkkı gitti. D'ye bakalım. X kromozomunun Y kromozomu ile homolog bölgesinde taşınan çekinik gen. Yani şunu diyor arkadaşlar. Şunu diyor yani. Burada X küçük R, Y küçük R, X küçük R, X küçük R diyor. Böyle bir durumda arkadaşlar şu oğlanın da hasta olması gerekirdi. Ama olmuş mu? Olmamış. O zaman arkadaşlar bu da gitti. Götürelim bunu. Otozom kromozomlarda taşınan çekinik gen demiş. Arkadaşlar küçük a küçük a bir babayla küçük a küçük a bir annenin bütün çocukları küçük a küçük a olması lazım. Ama bu olmuş mu? Olmamış. Bu da gitti. E şıkkında iptal ettik. Kim kaldı? Sadece Bursa kaldı. Cevap Bursa.